Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ayıcık'la asansörde kalmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar asansörde kalmaya çalışacağız. Şimdi o zaman oyuna başlayalım. En iyisi hadi bakalım. Hadi arkadaşlar görelim. Oyun nasılmış görelim arkadaşlar. Şimdi durun bekleyin bir hemen. Arkadaşlar biraz uzun sürdü de o yüzden beklettim. En iyisi gel hadi. Hadi Ayıcık buradan atlamamız lazımmış. Allah öldüm. En iyisi öldü hemen ya. Aa, bu nasıl bir şeymiş Ayıcık? Evet en ben tuvalete gidince ölüyormuşuz. İnanılır gibi değil ya. Arkadaşlar meyve bulma oyununun gizli yerleştirme yazdım ama bulamadık. Yani onu gelen bölüme yapmaya karar verdim. Neyse yine son gelen bölüm yaparız artık. Neyse yaparız artık. Şimdi bakın bekliyoruz. 357 var. Şu an 357. kattayız galiba. Galiba Ayıcık görelim bakalım. Arkadaşlar karakterimi değiştirdim. O kadar sıcak ki karakterimi bile atletle gezdireceğim. En iyisi oha. Ama biri geliyor Ayıcık. O ne öyle? En bence fazla yaklaşma. O Putin değil mi bu? Putin. Putin kim? Putin değil bu.
Где наши деньги? На что пошла наша многомиллиардная помощь?
En iyisi burası konuşuyor. Allah! En iyisi böyle olacağını çok da tahmin etmiştim. Oha Ayıcık vallahi da öyle. Neyse hadi bakalım. Şimdi sıradaki neymiş? Şimdi oyuncular bir gelsin arkadaşlar. Ayıcık ikimiz de hayatta kaldık. Evet dinleyici bir şey yazdım ama kabul olmadı. Ne yazdın? Noob. Aynen Ayıcık sus Allah aşkına. Buradan kat seçin diyor. Ne yaptık? Kat mı seçtik? En iyisi. Oo bu ne? Merhaba herkese diyor. En iyisi ne acaba? Allah korkunç bir şey olacak. Ayıcık bence oradan uzaklaş. Gözle hareket ediyor. Edge of you. En iyisi bir şey diyor bu. Bence oradan uzaklaşın. Kötü bir şey olabilir Ayıcık. Neyse bir şey olmaz diye düşünüyorum da. Yok bir şey olabilir. Her an bir şey olabilir Ayıcık. Allah. En iyisi diyor. Ne diyor? Lan! Ne yaptı? Emine bir şey oldu. Ne oldu? Soru sordu yanlış verdik. Niye ya? Soru sormadı şu anda. Hiçbir şey anlamadım ben. En iyisi evet Allah asansöre ulaşamadık ya. Ayıcık burada kaldık olamaz. Aa geri geldik. Arkadaşlar bu oyunları çok seviyoruz. Oyun bence çok güzel olacağını düşünüyorum. Biraz korkunç da olabilir oyun. En iyisi cidden de öyle. Acaba korkunç olur mu? Olabilir belki Ayıcık. Bakalım şimdi video kayıt devam ediyor mu acaba? Evet. Aha. En iyisi geldi bakalım. Ne geldi acaba? Oh no. Place to tracks. En iyisi bir şey oldu. Ne diyor yani? Anam oyuncular düşmüş. En iyisi onlar şey trendeki insanlar. Ne yapmamız lazım şimdi?
Lan ne oldu? Enes hiçbir şey anlamadım. Abi ben şu an hiçbir şey anlamadım. Oradaki ben miydim? İyisin, o sendin. Ben hiçbir şey anlamadım ya kardeşim, böyle şey olmaz ama ya. Böyle şey olmaz. Kız gel. Allah Allah. Ama çok garip oyunlar koyuyorlar. Evet Enes ben. Anam ben yine buraya geldim. Niye böyle oluyor lan? Ben niye buraya geliyorum? Aa, dur oğlum abi yarışı. Arkadaşlar devam ediyoruz. En iyisi gel bakın, burası Backrooms olmalı. Acaba burası Backrooms mu? En iyisi evet. Dur geliyorum acı, bekle. Burada ne var lan böyle? En iyisi bilmiyorum çok. Oha, orada güneş parlık. Güneş var orada. Ya bitti oyun hemen ya. Nasıl böyle biter ya? En iyisi gerçekten hemen bitti. Orada bir şey anlamadım ama. Tamam oraya kadar geldik ama orayı anlamadım. Orada ne yapacağız diye. Ne oluyor ya? En iyisi garip şeyler oluyor. Dans oluyor acık, dans. Du, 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 du. Oğlum böyle uzayda gibi uçuyoruz. Çok garip. Evet en iyisi. Aha nereye geldik? Pizza. Durun bir. Ne yapacağız Emin ben? Bilmem artık, şu an hiçbir şey gelmedi. Birazdan gelir belki. Ha buradan alıyoruz. Dolu pizza buradan alacağız. Bekle. Aha geldi. Kaça götüreceğim? M6. M6. Aha ben buldum. En iyisi nasıl buldun hemen? Buldum ha. Şimdi geri gitmem lazım. Allah arabalar da var. Evet yine arabalar da olacak. Ne diyor şimdi? D9. D9 nerede? Bura araba çarpıyor. S2 var. B7. D9 D9 ha. Tamam artı 3 buradan bir gidiyorum. Neyse dikkat et. Bana A5 geldi. A5 mi? Tamam acık. Bana D9 şimdi ne diyor? F2 F2 buralarda bir yere görmüştüm. F1 F2 F2 tamam. Koy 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 tamam. Ben kazanacağım bunu. En asıl ben kazanacağım. Çekil azıcık. Asıl ben kazanacağım oyunu. Sen görürsün. Ne diyor şimdi? J6. J6 kimin nerede verin? Bu J A bunu da buldum. A bunu da buldum. A. <laughs> Hepsini ben buldum valla. En iyisi nereden girsin? Biz almamız lazım. Dur ne diyor şimdi? G5. G5'i buralarda gördüm hatırlıyorum da bu G5. Oyun bitti ya. Aha buradaydı ya. Evet en iyisi oradaydı. Acaba kazananı söyleyecek mi? Kimin kazandığını söylemedi ama herkes pek eşit şekilde kazanmış olabilir. Yani bence de belli değildir.
Neyse hadi bakalım. Burada bir tane mağaza da varmış. Ne Roblox ama. Neyse bekleyelim bakalım. Yenisi niye gelir? Bilmem ama vallahi hiç tahmin edemiyorum. Şu an oyunu ilk defa başlama çok güzel. Aha parkur. En iyisi parkur. Bu bana şov derim şov. Su gelecek galiba azıcık. En iyisi bence de şu. Ha? Ha, ah. Tamam. Hadi. En iyisi kazanmamız lazım. Çok garip azıcık çok. Oraya atlama, oraya gelmeye gerek yok azıcık. Hii, düşüyordum. Tamam. Abi düşeceğim neredeyse. Ya bitti ya. En iyisi çok yavaşsın. Ya abi bu kadar kısa süre olmaz ama. Kaç saniye kaldı? Bir 15 saniye var şu anda. Kim yapıyor bunu ya? Neyse çok garip. Etiketleri kartlara dönüştür. Oyun kartları varmış. Bunları sonra yaparız arkadaşlar. Ya kardeşim yapıp durmasanıza şunu. En iyisi bence kazananlar ördek kalıyor. Ördek mi? Baş Mayıs'tayız. Çok garip bir yere gidiyoruz. Bu ne? En iyisi çok garip bir yere geldik. Zombiler mi bunlar? Ne bunlar? Zombi mi? Bilmem emin ismi garip. Aha hepimiz buradayız. Bekle abi şu an bunu istemiyoruz. En iyisi ne yapacağız? Hiçbir şey anlamadım. Dur azıcık dur bekle. Kardeşim dur bir. Hello slice. Dur. I love slice diyor. Buna diyelim bir şey. Close forest belongs diyor bu da. Neyse bir araba almış. Abi çok saçma sapan şeyler koyuyorlar Allah aşkına hiçbir şey anlamıyorum ben de. Yani cidden ben de. Ağacı sende mi var onda? En iyisi bana da bir an geldi. Oğlum bu ne lan, hepinize geliyor. Bana durduk yere geliyor ya bilmiyorum. O zaman bana da geliyor. Bu haksızlık ama. Burada ne varmış böyle? Kardeşim siz burada durup ne yapıyorsunuz acaba? Ha açılıyor. Bakalım ne çıktı. Neymiş bu? Aha! <gasps> Hayır! Olamaz, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum, bunu biliyorum. Allah ilk dakikadan düştük. Ya kız git git git. En iyisi düşüp duruyorum. Dur azıcık dur dur bekle. Aşağıda lav var. Düşerse bittik, düşerse bittik, düşerse bitti. Hayır. Olamaz. En azından daha ilk dakikadan başlayacaksak olamaz bu ya. Cidden azıcık gerçekten de öldük. Ya hayır asansör kapandı. En iyisi kaldınız zaten. <laughs> Ya gidik acı al bak gidik.
Neyse bekleyelim bakalım arkadaşlar. Hava çok sıcak arkadaşlar. Neredeyse 40 derece ulaştık. Evet yemin etmeyin ya. Ben kendi karakterimi böyle yaptım arkadaşlar. O kadar sıcak ki. Neyse hadi bakalım bekleyelim şimdi ne çıkacak. Şu an kaç tane var acık? Neyse 3 tane kalmış da. 1 0. Tamam acık. Birazdan başlarız. Aha. O ne ya? Bir asker. Hello cameras. Bor plus elleri it time stretch. Çok garip şeyler diyor. Evet. Böyle kazanmamız lazım azıcık. Yeni sonra, hadi yeni sonra o zaman kazanalım. 3, 2, 1, 1. Başladı azıcık. Elin mermilere dokunmayacağız değil mi? Yo yo onlara dokunma. Onlara sakın dokunayım deme. Hadi kazandık. Evet İngilizce kazanmış oldu. Seçilmiş olan. Yeni başarı arkadaşlar. Hadi bakalım. Enise hediye vermedi ya. Harbiden azıcık hiçbir şey vermedi bana. Ben kazandım ama bir şey vermedi. Neyse şanssız değiliz o kadar da olsun. Hadi bakalım. Şimdi ne çıkacak acaba? Sıradaki ne acaba acık? Neyse ben de çok merak ediyorum. Aa, kapı açıldı, bakalım ne çıkacak. Neyse neler oluyor? Ananı! Neye düştük biz böyle? Oh! Bir dede. Evet Emine Esmer. Bundan mı kaçacağız? Ne yapacağız ya? Bilmiyorum Emine Esmer garip bir şeyler diyor. Ben bence uzaklaşayım yaştan bir şey olabilir her an. Bir şeyler diyordu. Zombi! Nasıl şimdi bittik. Zombi dedi. Eyvah. En iyisi kaçalım bence. Zombi falan bir şeyler dedi de. Emin Esmen ne oluyor? Bilmiyorum azıcık dur dur bekle oğlum. Kaçamıyoruz hiçbir yere. Burada duvar var, şu anda kaçamıyorum. Azıcık bence uzaklaşalım. Emin sen dur. Ya yapıp durma şunu azıcık. Ne diyor bu ya? Bir şey oluyor Enes mi? Aha gitti. Abi dur bize abi. Ne olur oluyor? Ana ne bu ne? Emin Esmer kaç. Olamaz. Buradan bir yerden mi kaçacağız? Yok buradan gidilmiyor. Neyse bu kim böyle? Bilmiyorum artık dur. Uy! Canım aldı. Hayır.
Nasıl dikkat et, önüne gel onun. Bana fırlatıyor. Ya gel gel, bana mı buldun kardeşim? Olamaz. Oo! Öleceğim. Ne olur bu tur kazanayım. Oo! Ne yapıyor bu? Enesmen. Oo, Ayıcık. Emin Azma çok kötü vurdu. Olamaz. Hayır. Ağacı vurdu arkadaşlar. Enes öldü. Ne oluyor şimdi? Her I am hot works. Bu nasıl zombi Allah aşkına ya? Ha? Yaşlı öldür onu. İşte bu. En iyisi kazandınız. Evet ağacı kazandık. Yuppi yuppi yuppi. İşte bu. İşte bu. Dur bakalım şimdi sıradaki neymiş? Bu da kat seçin diyor ama o Robux bence. Bastım da Robux çıktı. 80 Robux ne yapalım. Ne içiyorsunuz kardeşim? En iyisi değişik şeyler içiyorlar. Neyse. Oyun şimdi birazdan başlar arkadaşlar. Evet gel bakalım. Ne var burada? Enes dikkat et, hemen başla, hemen gitme. Dur birazcık dur dur. Burada yol var. Ana bu şeye benzemiyor mu? Evet Enes çok değişik bir şey. Ne yapacağız burada? Bu şey değil mi? Çöl yolu. Öyle bir oyun vardı. Neydi ismi unuttum ama ya. En iyisi bunlar Roblox falan diyor ama ya şimdi bir şey anlamadım. Acil sen neredesin? En iyisi.